Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mahallemizde yani cinli, perili bir ev varmış. Onu görmek için geldik buraya. Bir bakalım yani ne var ne yok. Yani ritüel mitüel yapıyorlarmış. Değil mi kardeşim?
Eyvallah.
Evet. Ona göre yani babam da bizi getirdi, bir bakalım dedi. Yani bir izleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizin için yani korku şeyi çekiyoruz. Yani gerçek bir olmuş olay. Biz de onu biz çekiyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Gelin. Gel baba. Şimdi bir bakalım neler var neler yok. Ya gelmişler buraya. Ha. Yani cinler geliyor yazmışlar. Yani burada bir garip bir olaylar oluyor yani evimize yakın olduğu için bir sesler de geliyor. Doğru değil mi baba? Sesler geliyor. Uyuyamıyoruz. Doğru değil mi birader?
Doğru baba.
Sen evinde uyuyabiliyor musun şurada?
Yok, uyuyamıyor.
Arkadaşın evi de şurada hemen. Yani uyuyamıyor. Değil mi Hasan?
Eyvallah.
Evet, bak yazmışlar cinler geliyor girmeyin sakın yazmışlar. Doğru değil mi?
Doğru baba.
Şimdi arkadaşlar bakalım bir gene içeri bakalım. Biz gene giriyoruz ama bir bakalım ya. Aa, bir şeyler yazmışlar, isim isim yazmışlar.
Vay vay vay. Telsiz geçir.
Yani buralar korkulu yani şeyler yani bakın camları kırmışlar, etmişler.
Terlik ayakkabı falan var burada.
Camları kırmışlar. Arkadaşlar yani demek ki burada birileri kalmış ki bunlar eski. Yani doğru değil mi baba? Biri bir bakalım ya.
Şurada terlik ayakkabı falan var.
Oo burada demek ki burada şey yapıyormuş yani bazı insanlar gelmiş buraya yani pisliğini bırakmış, şeyini bırakmış. Yani tabi burada cin olmaz mı? Yani burada cin de olur, şeytan da olur.
Buraya da göster şurayı.
Orada ne var? Hasan burayı göster dedi, gösterelim. Yani burayı falan kırmışlar arkadaşlar yani bilmiyorum. Yani anlamadım ben yani cinler yani olduğunu fark ediyor yani buralara hep şey yapmışlar. Bir bakalım arkadaşlar, diğer odalara bakalım. Kemikler var, şeyler var, hayvan kemikleri var. Burada ne var? Gene burası karanlık. Buradan çıkalım ya. Burası biraz şey. Ben biraz şey oldum yani. Yani beni tuttular da ben gene bakıyorum. Arkadaşlar buradan çıkalım. Arkadaşlar buradan çıkalım. Burası beni rahatsız etti. Ben hoca olarak ben rahatsız oldum yani cinler ilmini biliyorum. Yani kitabımızda yani yazıyor. Yani her şeyinde yazıyor yani. Tuvalet ve banyolarda cinler kesinlikle oluyor. Doğru değil mi baba? Aynen. Bir bakalım. Şu yukarı bakalım arkadaşlar isterseniz. Yukarı çıkalım.
Yani orada ben rahatsız oldum. Orada ben rahatsız oldum. Siz de rahatsız oldunuz mu arkadaşlar?
Oldu.
Değil mi? Bir bakalım buraya da. Oralar biraz tehlikeli arkadaşlar. Oralar tuvaletlere, banyolara girmeyelim de gelin. Ben de yani biraz şey hissediyorum. Bir ses geldi arkadaşlar, duydunuz mu? Bak bir ses geldi, bir cam sesi geldi ama ben yani şey yapamadım.
Duyduk ya.
Durun bakalım. Yani burada bakalım yani şey yapmışlar. Buralar tehlikeli arkadaşlar. Ya biz şeye gidelim. Bir oda var. Kesinlikle oraya girmeyin dediler arkadaşlar. Yani mahallede dedi. Girmeyin dedi. Bir bakalım gene de. Oraya da bakalım. Orası biraz korkunç dedi ama gene de bir bakalım. Yani şimdi biz buraya girdik. Böyle akşam da gireriz ama şimdi akşam biraz daha tehlikeli olur. Ben şimdi cin alemini bildiğim için biraz tehlikeli arkadaşlar. Biraz bir bakalım oraya. Bir ama tehlikeliymiş. Aman. Buradan bir bakalım. Bakın arkadaşlar, garip bir sesler geliyor. Siz duyuyor musunuz?
Duyduk az önce cam sesi geldi.
Cam sesi geldi. Uğultular geliyor. Yani başka sesler de geliyor buradan. Baba sen duyuyor musun? Sen duyuyor musun baba? Bak. Bir uğultu sesi geliyor yani ha. Geliyor mu baba? Değil mi? Sesler geldi lan sanki.
Cam sesi geldi az önce içeride.
Aynen değil mi? Değil mi? Bir bakalım arkadaşlar. Yani diyor ki babam. Yani onlar gelebilir bir anda diyor. Yani dikkatli olun diyor. Etrafınıza dikkatli bakın diyor.
Şuraya bakalım mı?
Bir şuraya bakalım mı arkadaşlar? Şahin gel. Şahin kameramanımız. Bak yazıya bak. 666 yazmışlar. Altta da Allah Allah diye hani bir şey yazmışlar. Bir bakalım arkadaşlar. Gelin. Burada garip bir yani şey Arapça yazılar yazmışlar.
Buraya girelim, buraya girelim.
Bir gel gel gel. Gel bir gel buraya girelim yani babam burayı merak etti, gel. Bir dakika ben burada bir dua edeyim arkadaşlar. Ben burada bir dakika dua edeyim. Hemen siz gireceksiniz. Siz de şeyi yorumlayın. Yani oraya girdiniz nasıl bir yer? Bir yorumlayın Hasan. Siz bir yorumlayın arkadaşlar orayı bir nasıl yani ben şey yapamadım ama.
O içeri girdi, camlar sesleri falan geldi işte. Çok değişik sesler geliyor.
Çok değişik sesler geliyor işte.
Korkunç bir ses geldi orada. Siz içeriye girince arkadan bir ses geldi. Duydunuz mu o sesi?
Girmeden de arkadaş girince hemen ses geldi. Cam sesi falan geldi.
Arkadan da bir çığlık sesi geldi. Kameraya hatta almıştır o sesi.
Muhakkak almıştır zaten. Hı, muhakkak almıştır zaten o işi.
Korkunç bir yer. Ben buraya girerken korktum mesela. Keşke girmeseydik. Bu riski almasaydık.
Keşke, bence de. Aha.
Arkadaşlar bir ses duydunuz mu? Gelin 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 gelin. Bir gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Yani orada ben bir ses duydum.
Öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayin vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Yani ben korktum arkadaşlar yani. Baba gel. Hasan gel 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 arkadaşlar gel gelin. Orada bir ses duydum ama sizin için yani kalbim kötü de acıyor baba. Oradan bir ses geldi, ben çok kötü oldum, sıkıntıya girdim. Ah, gerçekten sıkıntıya girdim. Allah'ım meselesi. Dua edin arkadaşlar, dua edin, dua edin, dua edin. Dua edin girelim. Bir girelim arkadaşlar. Bir dakika önden ben giriyorum.
Sesi duydunuz mu?
Bakın ses duydunuz mu? Aynen, gelin gelin gelin. Arkadaşlar gelin buraya. Bakın dikkatli olun, gelin. Gelin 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 gelin.
Duydunuz mu sesi?
Dikkatli olun. Yani bakın, bakın burada bir ayin yapmışlar.
Bak bak duvara bak. Duvara bak, duvara doğru.
Yani burada bakın, bakın bakın arkadaşlar bakın. Burada bir ayin yapmışlar. Yani ben anlamadım.
Duvara bak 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 bak.
Siz bakın oraya, siz bakın bakın bakın.
El izleri falan var bakın. Bak. Bak burada da aynı işaret var. Arkada da bak yazıyor. Yazılar yazıyor. Burada Kur'an falan var.
Yani burada Bismillahirrahmanirrahim yazmışlar. Kur'an-ı Kerim'i yazmışlar. 777 yani. Arkadaşlar bunlar cinlerin alemi. Bakın burası çok tehlikeli bir yer. Ben size söylüyorum yani çok tehlikeli bir yer olduğu için ben size söylüyorum. Ben şu an yani Hasan şu an durumunu anlatır mısın? Şu an nasıl bir durum hissediyorsun burada?
Şu an içimde çok kötü bir his var.
Değil mi? Şu an çok kötü bir his olduğu için bilmiyorum ben arkadaşlar.
Çok kötü bir his. O neydi?
Bakın, bakın garip garip sesler geliyor. Bakın burada ayin yapmışlar.
Dışarı çıkar mı?
Ben gerçekten diyorum. Arkadaşlar ayini bozalım. Yani bakın burada bir ayin yapmışlar üçgen. Yani burada bir cin çağırmışlar. Bakın, bakın sesler geldi bakın.
Bak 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 bak.
Yani garip garip sesler geliyor.
Çık bak buradan. Çık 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 bak.
Yani bakın biz çıkmak üzereyiz.
Bak tuvalet de var, tuvalet de var burada.
Bak tuvalet de var burada. Yani tuvalet var, şey var. Arkadaşlar gerçekten ben yani ya sen beni niye bu kadar tuttun? Arkadaşlar ben gerçekten bakın hoca değil. Ben 50 TL normalde 25 TL verdi. 75 TL'ye tuttu. Bakın arkadaşlar paramı aldım ben. Ben şimdi ama gerçekten burada ben korkuyorum. Biz hadi çıkalım. Biz bence buradan çıkalım. Ben paramı aldım.
Ben arkadaşlar yani altıma yapmak üzereyim. Korkuyorum yani burada. Bir çıkalım. Bir nefes alalım. Arkadaşlar gerçekten bakın sizin için buraya girdik. Korkulu be. Yani siz anlat baba nasıl yani kalbin değil mi kötü oldu? Yani Hasan sana nasıl oldu?
Biz girdik gireli durmadan değişik sesler geliyor durmadan.
Değil mi kulaklarımıza yani bak ben hissettim ama hocalık yaptım. Ama işte yani kulağıma girme, şey yapma diye sesler geliyordu. Arkadaşlar sizin için girdik buraya. Yani bizim emeğimiz var burada.
Bak şurada camlar da kırılmış.
Aynen orada da camlar kırılmış. Arkadaşlar sizin için emek verdik burada. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Daha güzel videolar için yorum ve like atın. Sizleri seviyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.